Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in daha önceden olan 283 720 modelinin şu anda yenilenmiş olarak vitaminzone özellikli ve HomeWiz program eklenmiş olan 283 721 EI modelinin tanıtımını yapacağız. Tabi ürünümüz zaten genel olarak üretimlerde arkadaşlar bu tek renk üzerinden üretiliyor ve inox gri olarak üretiliyor. Zaten ürüne genel olarak baktığımız zaman litre hacimlerinin büyüklüğünden dolayı XX large geniş dolap olarak geçiyor arkadaşlar. Bu ürünlerimizdeki litre hacimlerimiz ise 720 litreye geliyor. Genel özelliklerinde ise baktığımız zaman elektronik gösterge özellikleri, HomeWiz uzaktan kontrol özellikleri, tatil modu, eko modu gibi özelliklerin tamamen hepsi var. Özellikle kullanılan motorlar arkadaşlar direkt vurgu olarak bu şekilde yapılıyor. Pro Smart Inverter motor olarak kullanılıyor ve iç kısımlarındaki aydınlatmalar ise direkt LED özellikli ürünler arkadaşlar. Ses desibelimiz olarak baktığımız zaman ise 41'e geliyor arkadaşlar. Tabi burada net olarak ölçülerimizde ve birimlerimizde ve litre hacimlerine baktığımız zaman direkt üst kısmın 430 litreye, alt dondurucu bölmesi ise 160 litreye net olarak geliyor arkadaşlar. Tabi bunlarda kapı yönlerinde değişebilme imkanları, açık alarm özelliğinde unuttuğunuz zaman sesli uyarı özellikleri, Full Fresh Plus ve Vitamin Zone özelliklerine kadar var. Tabi soğutucu bölmemizdeki özellik dediğim gibi 430 litre ve hızlı soğutma özelliklerine kadar var ve sıfır bölme kahvaltıya kadar da mevcut var. Koku giderici özellikle bakın şöyle iç kısmını ben açayım. Rahatça görebilmemiz için Outdoor Fresh Plus özelliği vardır. Bunda %90'a kadar arkadaşlar direkt kokuları giderme özelliğine de sahip olabiliyor. Onun haricinde genel olarak baktığımız zaman tabi sıfır kahvaltı bölme, et balık ürünlerinize özellikle bulunduğu sebze bölmelerindeki gibi aynı şekilde kahvaltı bölmelerinde de koruma özellikleri de mevcut. Gün ışığı döngüsüne baktığımız zaman arkadaşlar şu anda yeşil olarak yanmış. Tabi bunlar da renk olarak kırmızı, mavi ve yeşil olarak kendisi gün ışığı döngüsü olarak burada dönebiliyor. Sebzelik bölmemize baktığımız zaman ise gayet geniş ve iç hacmine sahip olan bir ürün arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımız zaman tabi alt kısmındaki dondurucumuz 160 litreye geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir tanesi kapak, iki tanesi direkt çekmeli raf sistem özellikle. Arkada direkt fan özelliklerine kadar görebiliyorsunuz. Bu esnada bakın dolabımız şu anda alarm geçti. Direkt kapı açık unutulduğu zaman bu şekilde sesli olarak hemen alarma da direkt geçebiliyor. Tabii şimdi ben bunun üst kısmını kapatayım. Bu arada bakın ince detayları görüyorsunuz değil mi? Şu anda gayet çok güzel bir ışık aydınlatma özelliği yapılmış bu bölmeden.
Şimdi normal buzluk kısmına baktığımız zaman burada bir tane kabı var. İki tane de şu şekilde twister, buz özellikli buzları koyduğunuz zaman döndürerek rahat bir şekilde buradan direkt aşağı atabilme özelliği buzluk gerçekten çok iyi. Daha önceki bunda tabi buzmatik özellikleri vardı. Şu anda bu modelde direkt manuel olarak kullanmışlar arkadaşlar. İçerisinde Sensitive Cool özellikli, bakın özellikle şu arka bölmede gördüğünüz gibi. Şimdi bir tanesi kapak bölmesi kullanılmış. Şu şekilde baktığımız zaman bir tanesi aynı şekilde yine çekmeceli raf. Bunlar bu arada çıkabiliyor. Hatta bakın alt kısımlarında şöyle camları var. İstediğiniz zaman çıkartıp cam üzerinde de kullanabilme yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın yine alt bölmesini de şuradan görüyorsunuz. Açık kaldığı zaman direkt sesli uyarı ve ışıklı olarak uyarı veriyor. Gerçekten dolap bu konuda çok iyi. Alt kısmına baktığınız zaman birazcık tabii küçüktür. Çünkü bu arka kısımda motor kompresör bulunduğu için o yüzden burada birazcık fark edebiliyor. Ürünün kullanılan malzemeleri gerçekten çok güzel. Çünkü buradaki direkt kullanılan gri ve normal malzeme plastiklerine baktığımız zaman, çünkü üst bir ürün olduğu için o yüzden gayet çok iyi şekilde yapılmış. Şu şekilde tutama yerlerine bakın. Şöyle istediğiniz zaman rahatça tutup açabilmeniz için yapılmış olan bölmesi. Dondurucu bölmemize baktığımız zaman arkadaşlar 160 litreye veriyor ve günlük olarak baktığımız zaman 6 kilo olan ürünü hızlı bir şekilde de direkt soğutma yapabiliyor. Litre hacmindeki tabi genişliği gerçekten 720 olması çok çok iyi. Şimdi üst kısma da bakacağız ve üst kısımdaki genel direkt özellikleri, Full Fresh teknolojisi ve Vitamin Zone'un özelliklerine bakacağız. Vitamin Zone'da hatta bakın şöyle göstereyim. İyi bir buzdolabında gün ışığının direkt saklama özelliğini yapıyor. Ve gün döngü teknolojisiyle Vitamin Zone'la meyve ve sebzelerinizi uzun tazelikte korurken vitaminlerinizin değerlerini de kaybetmiyor. Yani bu normalde aslında direkt teknolojisi bakın şöyle. Mavi, yeşil ışık gibi geçişlerindeki meyve ve sebzelerindeki direkt değerlerini ilk günkü gibi taze korumasını sağlıyor. İşte Vitamin Zone'un aslında en büyük özelliklerinden biri bu. Kontrol panelinde istediğiniz zaman direkt buradan dokunmatik özellikli olarak HomeWiz devreye sokabiliyorsunuz veya istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Bu paneli direkt istediğiniz zaman açma kapama gibi özellikleri de var. Genel etiketine baktığımız zaman zaten en belirgin özellikleri Energy Chill Plus, 720 litre Cool Plus, HomeWiz, Full Fresh teknolojisi, vitamin gibi, Outdoor Fresh gibi özelliklerine kadar da sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Tabii ben genel olarak baktığım zaman iç kısmında arkadaşlar. Şimdi dolabın zaten bizim için en çok kullanılacak olan yeri burası.
Şimdi burada direkt ürünlerinizi rahatça bu bölmelerde ve malzemeleri gerçekten arkadaşlar çok iyi. Yumurtalık olarak iki tane şekilde bırakmışlar. Bunlar tabi raf ölçülerine göre direkt ayarlandığı için burada istediğiniz bölmede de direkt kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle yine aynı şekilde üst kısmını göstereyim. Yan kısmındaki contaları gerçekten kaliteli malzemeli olduğunu. Bu arada bunlar istediğiniz zaman çıkartılabiliyor ve tekrardan herhangi bir sorunda direkt takılabiliyor. Burada dediğim gibi Outdoor Fresh'in özelliği içerisindeki kötü kokuları ve gazları %90'a kadar direkt yok etme özelliğine sahip. Şu arka bölmedeki sistemi gayet gri, çok iyi olmuş aslında. Daha önceki doğrusu 720 modelinde de bu şekilde vardı. Ve aydınlatmalarına baktığımız zaman yan kısımlarda ise direkt LED aydınlatma, bakın hatta şu anda yine devreye girdi. Şimdi bunda en güzel özelliklerinden biri kahvaltılarda arkadaşlar sıfır bölme derece özelliğinde burada et, balık, mantı gibi ürünlerinizi burada bir hafta boyunca direkt rahatça saklayabiliyorsunuz. Yani çalışan kişiler özellikle mesela difrizden alıp onu tekrar çözdürme gibi sorunlar için aslında burada kendi direkt özelliğinde sıfır bölme kahvaltı özelliğinde burada yapabiliyorsunuz. Ve burada seçimleri yaparken bakın alt bölmede özellikle karma, sebze veya meyve ürünlerinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ama çoğunlukla tabii çok uğraşmak istemediğiniz zaman karma ürünler diye koyduğunuz zaman bu şekilde direkt ayarını yapabiliyorsunuz. Alt bölmemizde ise burada mavi ışık teknolojisi haricinde Full Fresh özelliğinin olduğunu ve vitaminzone özelliğinde Full Fresh özelliklerinde özellikle yeşilliklerde, meyvelerde direkt doğadaymış gibi fotosentez yaparak direkt 30 gün boyunca arkadaşlar yeşillik ürünlerinizi koruma özelliğine sahip oluyor. Vitamin ışığında ise zaten o saat döngüsü gibidir. Mesela baktığınız zaman mavi, kırmızı ve yeşil olarak yaptığı zaman da burada sanki doğadaymış gibi aynı şekilde de fotosentez özelliğini direkt aynı şekilde yapabiliyor vitaminzone özelliğinde de. Yine bakın malzeme içeriklerine baktığımız zaman bu kısım da aynı şekilde gayet çok iyi. Tabii yine devreden çıkartayım. Çok hızlı bir şekilde çünkü devreye alıyor süre olarak. Arka kısımda bu arada hava panellerinin bulunduğu bölgeler, mümkün mertebe koyacağınız ürünler için bu bölmeleri arkadaşlar direkt kapamayın. Kapadığınız zaman bu sefer direkt hava sirkülasyonlarında da sıkıntı da yaratabiliyor. Her bölmenin zaten kendine özel olarak arka kısımdan evaporatörden atmış olduğu bir soğukluk var.
Ürünün yan kısımlarına baktığımız zaman da bakın şöyle. Yine gri panelli. Bu arada arka bölmesinde arkadaşlar tel yoktur bunda. Normal şöyle göstereyim hatta özellikle. Tel yok. Normal bir şekildedir o yüzden. HomeWiz uzaktan bağlantı özelliğinde ise cep telefonunuzda direkt uygulamayı indirerek bu şekilde de direkt uzaktan bağlantıda yapabilme alternatif özelliğine de sahipsiniz arkadaşlar. Ürünün kilogram olarak baktığımız zaman ise 117 kiloya geliyor arkadaşlar. Boy ölçüsü olarak baktığımız zaman ise 1.91'e geliyor. Hatta şöyle bakalım, 1.92 de çünkü küsuratları var. 1.92 boy, 83 en, 75'te derinliğe geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 283 721 EI'nin tanıtımını yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece yeni videoların çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.